Samsun hala yeni vaka oranı en yüksek il. Samsun'daki bu durumun en büyük nedeni yetkililerin ifadesine göre temaslıların kendilerini saklaması. Bak, temaslar kendilerini saklıyor ama bunlar saklamıyor. Din bezirganları saklamıyor. Evlerinde karantinada beklemek yerine sokaklarda dolaşmaları vakaların artmasının nedeni. Aslında saklanmıyorlar, ortalıktalar. Sadece birileri görmezden geliyor. Önce de kendileri kendilerini görmezden geliyor.
Temasların saklanması, söylenmemesi bizim için çok önemli bir sorun.
Samsun nüfus vaka oranında haftalardır lider. Valiye göre bunun bir nedeni de temasların kendini saklaması.
Covid testi pozitif çıkan bazı kişiler filyasyon ekiplerine temasta bulunduğu kişilerin tam listesini vermiyor. Samsun'un haftalardır vaka oranında zirvede olmasının nedenlerinden bir tanesi filyasyon ekiplerine verilen eksik temaslı listesi.
Kişilerin bazı kendilerince belirledikleri kaygıları mevcut. Bunlar ne olabilir? Ekonomik kaygılar olabilir, iş kaybı olabilir.
Filyasyon ekipleri gün boyunca korona pozitif vakaların temas ettiği kişileri dolaşıyor. Sonra kendileri de temaslara ulaşmaya çalışıyor. Ama eksik liste hem vaka sayısındaki artışın hem de vakit kaybının bir nedeni.
Özellikle ilimizde bunlarla çok fazla karşılaşıyoruz. İlimizin zaten temaslı oranında da bir düşüklük var.
Uzmanlara göre kentteki vaka artışı mutant virüse de bağlı.
Vakalarımızın %50'den fazlasında mutant virüsle saptıyoruz ve bundan dolayı da bu virüs çok bulaşıcı olduğu için de vaka sayıları düşmüyor.
Samsun'da korona zirve yapmış halde. Peki sokaklarda durum ne?
Vaka sayısının bir türlü düşmediği Samsun'da ek önlemler alınmaya devam ediyor. Bunlardan bir tanesi de pazar yerleri. Pazar yerlerinde zabıtalar sürekli ama sürekli vatandaşı uyarıyor.
Maskesiz satış yapmayalım arkadaşlar. Siz veriyorsunuz esnaf arkadaşlar bak. Seçmece yok. Vatandaş kesinlikle seçmiyor.
HES koduyla, kontrolüyle pazara alıyoruz. Giriş çıkış alanlarını sınırladık ve sayılarını azalttık. Ateş ölçümü yapıyoruz.
Belediye pazar yerinde kalabalığı önlemek için bakın görüyorsunuz sağ tarafımı tamamen boş bırakarak şerit çekmiş. Hemen sol tarafımda ise alışveriş devam ediyor.
Yani şu uygulama bir hafta sağdakine bir hafta soldaki esnafın yapması çok güzel.
Ürün seçmiyoruz esnaf arkadaşlar. Ürünleri müşteri kendimiz veriyoruz.